Hoş geldin. Şeref verdin.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Yeni evin hayırlı uğurlu olsun. Çocuklarına da bağışlasın.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Allah'tan gelen
Orada ne var ne yok.
Çok şükür hepsiyle. Allah razı olsun.
Bir yaramazlık yok.
Çok şükür. Teşekkür ederim.
Çok
Allah razı olsun.
Buraya 2 hafta önce geldik. Allah devletimize zeval vermesin. Burası bize yaptırdılar. İlk bayramımız ve Kurban Bayramımız ilk evimize geçiriyoruz. Bu yeni evimizde Allah devletimize razı olsun. Yeni evimizde misafirlerimizi ağırlıyoruz. Çok şükür. Evimizdeyiz. Kimseye de yaşamaz.
TOKİ evleri yeni yapılınca biz de hem kendilerine şey olmasın diye geldik bir hayırlı olsuna. Tabii acılarımız çok büyük. Allah çok şükür devletimizden ziyan vermesin. Yine en azından bir destek çıktı. En azından bir ev sahibi verdi. Kiradan kurtuldular. Yani teşekkür ediyoruz. Yeni evlerine geldik. Ziyaretinde bulunduk. Allah razı olsun. Onlar da en güzel şekilde bir teselli verdik yani bir teselli.
Bir yıl bittikten sonra yani daha evlerimizi teslim ettikten sonra sağ olsun devletimiz bunu giderdik ve 15 güne yakın buraya taşındık. İlk bayramımızı burada geçirdik. Evlerimiz gayet iyi, güzel, ferah, geniş yani bir 6 kişilik bir aileye yetecek bir durumda. İlk bayramımızı burada yeni evimizde çocuklarımızla geçiriyoruz ve mutluyuz. Bunun mutluluğunu yaşıyoruz. Çok şükür. İnşallah Allah bir daha göstermesin bu olay günleri. Bu deprem yani kötü bir şey. Çok gerçekten çok kötü bir şey. İşte yeni arkadaşlar, yeni komşular, yeni çevre, yeni dostlarımız ediniyoruz yani tanışıyoruz. Çocuklar gayet mutlu, güzel, eğleniyorlar. Yeni arkadaş edindiler. Yeni deprem konutlarına bu ilk bayramımız ve çifte bayram yaşıyoruz. Hızlı bir şekilde devletimiz daireleri, konutları bitirip hızlı bir şekilde mağduriyetlerini, depremzedelerin mağduriyetlerini gidermek için teslim ettiler.
Beğendim, odamı da beğendim. Çok güzel arkadaşlar edindim. Güzel yani burası. Yani ben kitap okuyorum. Onlar oyuncak oynuyor. Böyle eğleniyoruz kendimize. Bayramı yeni evimize geçiriyoruz. Yani mutluyum, güzel burası.